Diyarbakır'da 2016 yılında bir markette yaşanan soygun olayı Mehmet Hüseyin Aydemir'in hayatını alt üst etti. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler ve tanık ifadeleriyle Aydemir suçlu bulundu ve 60 yıl hapis cezası aldı. Ancak o suçsuz olduğunu her fırsatta dile getirdi ve açlık grevine başladı. Avukatı görüntüleri Ankara'daki aktif kriminal laboratuvarına gönderdi. Rapor şok edici gerçeği ortaya çıkardı. Aydemir'le soyguncu arasında burun, kulak ve 15 ayrı belirgin farklılık tespit edildi. Yani suç tamamen yanlış kişiye atılmıştı. Van Jandarma Kriminal Laboratuvarı ve Adli Tıp Kurumu raporları teyit etti ve 18 Ocak 2024'te Mehmet Hüseyin Aydemir tahliye edildi. Mahkeme 26 Aralık 2024'te yaptığı değerlendirmeyle suçsuz olduğunu tespit ederek beraatine karar verdi. 8 yıl süren haksız tutukluluğun ardından avukatı maddi 7 milyon, manevi 10 milyon lira olmak üzere toplam 17 milyon lira tazminat başvurusunda bulundu. Başvuru değerlendirme aşamasında hukuki süreç devam ediyor.